Bu haftaki konuğumuz Öz Gebzem İnşaat Emlak Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Coşkun. Hakan Coşkun Bey'i e, iş yerinde ziyaret ettik. Hakan Coşkun Bey'i tanıyalım.
Yaklaşık on beş yıldır e, bu sektörün içindeyim. E, on yılım deneyimli emlak olarak geçmektedir Gebze bölgesinde. Yaklaşık bir e, yedi sekiz yıldır inşaat sektöründeyiz. E, tabii çok firma olduğu için sıkıntılı oluyor. Ama bölgede güven duyduğu için millet, halkımız bize e, yaklaşık on beş yıldır burada olduğumuz için hiç sıkıntı olmuyor. Biz kendimiz bildiğimiz, tanıdığımız kişilerin işlerini yapıyoruz. Başka?
Konut projeleri yapıyorsunuz, iş yeri projesi.
Tabii konut, iş yeri, daire, sıkıntı yok. Arada da alsat yapıyoruz kendi bütçemiz yettiği sürece.
Kaç yıldır hı hı. Yatırım, yatırımcılarınız var.
Tabii, aynen öyle.
Kendiniz yatırım amaçlı yerler alıyorsunuz.
Evet.
Peki yatırım yapmak isteyen insanlara, konut almak isteyen insanlara, vatandaşlara neler e, söylemek ister? Nelere dikkat etmeleri lazım?
Ya her her zaman gayrimenkul zaten en güzel bir yatırım aracı. Ee, tabii bunu yapmaları gerekiyor. E, Tercih şu, araştırmaları lazım. Herkese, her insana, yani müteahhitim diyene, emlakçıyım diyene sektörde çok dolandırıcılık var. Çünkü e, direkt parasal olarak bütün herkesin parasını verebileceği bir sektör. Adam gerekiyor, emekliliğini alıyor. Ondan sonra tutuyor parasını komple veriyor. Yani bu çok sıkıntı oluyor. Bizim başımıza geliyor. Yani iskan alınmayan binalar şuydu buydu. E, kaçak yapılar hiç kimse anlamıyor. İnsanlarımız böyle gerçi yeni yeni düzelmeye başladılar. Eskiden çok vardı cahillik bu konuda. Şu an düzeldi insanlar biraz. Yine de dikkat etmeleri gerekiyor bu konuyla ilgili. Bu yani insanlara başka e, biraz akıllı olmaları gerekiyor. Başka önemli değil. Yani gidip danışmaları gerekiyor. Yani bir de bu işi hiç bilmeyen insanlara soruyorlar. Yani bir gidin bu e, emlak danışmanlığı ile ilgili kurs görmüş mü, görmemiş mi? Yani müteahhit nedir, neyin nesidir, kaç yılındadır, bu firma nedir hiç sormadan direkt iki artı bir daire, üç artı bir daire ne istiyorsun? Az bir ucuz olsa hemen parasını bağlıyor. Ama sonradan olacakları hiç görmüyorlar.
Genelde iskan problemi birçok kez iskan.
Tabii iskan problemi çok var. İskan zaten sıkıntı. Aslında iskan olmayan binalarda oturum izni olmaması gerekiyor. Tabii biz buna alışamadığımız için şu an e, o yüzden ne yapıyor insanlarımız? E, iskansız olsun, oturuyor. Oturum izni verilmemesi gerekiyor. İskan alındıktan sonra bir bina elektrik, su, doğalgaz gibi faaliyetler başlatması gerekiyor. Bu da kiradan çıkalım, kendi evimize oturalım, konut krizi çektik diye insanlarımız tabii direkt eve taşınmak istiyorlar. Buna da müteahhit sıkıntı yok. Onun da işine geliyor, tutturuyor. Durum bu. Ve iskanı normalde üç ay içerisinde herhangi bir belediyede, her bir yerde alınabiliyor. Uğraşmıyorlar. İskanı ne oluyor? Ya işte müteahhit biraz ödeme yapmayayım, bilmem ne yapmayayım derken uzun sürüyor bu süreç. iki yıl, üç yıl sonradan müteahhit batıyor veya herhangi bir şey oluyor. İskan alınmıyor, halk mağdur oluyor. Yani o yüzden e, sözleşme yaparken genelde iskanı koymalarını öneririm yani.
Bir de son iki senedir e, gerek gayrimenkul fiyatlarında ciddi anlamda hem arsa olarak hem daire olarak hem iş olarak artışlar söz konusu.
Tabii.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya artış olmasının sebebi zaten e, insanların hani biraz dediğim gibi emlakta da gözü açıldı ya, insanların bazı şeyleri biliyorlar. Gayrimenkulde de aynı oldu. Adamın arsası yani İstanbul'dan gelen bir kişi normalde İstanbul piyasasına göre burada fiyat belirlediği için ne oldu? Artış oldu. Çok müteahhit oldu, talep oldu derken biz yüzde kırk verdiğimiz yerde e, dışarıdan gelen müteahhitler yüzde elli verdi. yüzde elli verince arttı. Ve piyasa biraz karıştı, seçimler şu bu derken tabii artış olunca fiyatlarda herkes dedi ki üç tane bina yapacağım ama bir tane bina yapayım, düzgün yapayım. Fiyatların artışı bu oldu. yüzde elli olunca e, maliyetler belli. Bir dairenin yetmiş seksen lira maliyeti olsa e, yüzde elli yaptığımız seksen de ona yüz altmış. E, on lira yirmi lira kazanayım dese müteahhit zaten yüz doksan iki yüz aldı başını gitti.
Otomatik olarak fiyatlar çıkıyor.
Tabii. Yani yüzde otuzlarla anlaştığımız zaman ne oluyordu? En azından fiyatlar kırk elli lira da aşağı geliyordu. O yüzden yani ne kadar bir de bu köprü yapıldı. İşte benim dairem değerlenecek, arsam değerlenecek diye kimse satmamaya kalkınca inşaat yapmak gerekiyor. E bizim işimiz bu. Ne oluyor? Doğal olarak insan e, araştırma içine girdiği zaman bakıyorsunuz üç yüz milyarlık arsa yeri geliyor, adam dört yüz istiyor, veriyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
İş yapabilmek için aslında müteahhit kendi karından fedakarlık ediyor.
Tabii mecbur yani, aynen öyle dönebilmek için bu gerekli. Yani başka bir şehre yerleşeyim, daha iyi yatırımlar yapayım derseniz tabii farklı. O zaman düşebilir maliyetler.
Çok teşekkür ederim. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı değerli izleyenlerimize?
Vallahi herkes e, benim istediğim şu, e, çok fabrikada orada burada çalışan insanlarımız var. Çoğu bizim sektördeki insanlar buraya yatırım yapılmamasını istiyor. Yani arsa, gayrimenkule falan. Niye? Hep rantı kendileri elde etmek istiyor. Ben de çok yardımcı olurum. Mesela birikimlerini arsaya, daireye falan yatırmalarını istiyorum insanların. Bu konuda e, kim olursa olsun her konuda yardımcı olurum. Ama insanların paralarını gidip işte araba, boş yatırım yani arabasına şuna buna bakıyorsunuz bir hanede beş tane araba var. Gerek yok. Üçünü bir tanesini kullansa yeterli. Yani yatırımı gayrimenkul ve e, daire, bütün gayrimenkuller olabilir. Taşınmaz her şeyi yatırabilirler.